Evet Esma, şimdi gelişimimizi görmemiz için bir ölçüm yapacağız. Ve ben aslında en temel şekilde olmasını istiyorum. Bel ve kalça ölçümü yapacağız. Belin en ince olan yerinden alıyorum. Bel yetmiş iki, burası da yüz bir maşallah.
Oh. <laughs>
Esma'cığım hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk hocam. Yani nasıl görünüyorum?
İyi, evet gayet iyi gözüküyorsun. Daha iyi gözüküyorsun.
<laughs> Hafifledim ya. Bayağı bir haftada fark etti yani.
Değil mi? Nasıl peki, böyle bir kas ağrımız falan oldu mu ilk haftada?
Geçen işte sana söyledim ya, o bayağı hani normalde de antrenman yapıyoruz, o kadar ağrımaz.
Hı hı.
Bayağı yani hani kalça, karın falan hissettim.
Her yerde bir his oluyor.
Ee, hatta bir gün sonra acayip bir şekilde ağrı başladı, biliyor musun? Çok enteresan.
Evet, evet. Evet. Ya genelde kırk sekiz saati bulabiliyor. Yani antrenman sonrasında kırk sekiz saat sonra da bir ciddi bir ağrı oluyor.
Hmm.
Çünkü vücut kendisini onarmaya başlıyor. Ben kendimi onarıyorum, artık bir şey yapma, dinlen, e, mesajlı bir ağrı aslında o. Güzel, o ağrıları da hissetmen gayet iyi.
Evet. Süper yani bayağı hissettim. Onun dışında ya biraz aslında hani tahminimden de bazen zorlandığımı hissediyorum. Özellikle diyet konusunda arada kaçıyor işte karbonhidratlar falan.
Aha. Ama genel olarak şey oldu herhalde yani.
Sen
Genel olarak bir işte karbonhidrat düştü, protein arttı bahsettiğimiz gibi. <laughs> Pek olmadı mı?
<laughs>
<laughs> Hayal mi görüyorum ben? Öyle.
Senin haberin yok tabii yani. Ben arada burger falan götürdüm ama yani biliyorsun ben on ayda bir falan burger yiyen birisi olduğum için.
<laughs> Oh, afiyet olsun. Tamam, kesiyoruz burada. <laughs>
<laughs> Ha, ilkin günah, ilk haftanın günahı olmaz hocam.
Evet.
Yani onun için e, genelde dikkat eden bir öğrenciyim biliyorsun.
Süper. Evet, evet.
Yani öyle çok yayan bir tip değilim.
Yo yo, gayet iyisin, gayet iyisin.
Zaten sağlıklı beslenmeyi seviyorum. Ama yani böyle bir programın içine girince normalde de seninle antrenman yapıyoruz ama bu sefer biraz zorladı beni yani, evet.
Daha bir sert geldi. <laughs> E tabii işin içinde bir...
Hani şey olunca, disiplin girince, hedef girince işte sekiz hafta program, bir de şimdi izleyenlere de somut bir şey göstermek lazım.
Evet.
Hani benim e, çok fazla bir problemim yok ama benim gibi olanlar işte hani nasıl olsa iyi idare ediyor falan gibi olanlar, özellikle işte hani e, bizim meslek grubundaki insanlar da böyle bir program içine girince değişik geldi yani.
Hı hı.
Bakalım, ben de merak ediyorum sonuçlarını.
Evet, evet, güzel. Güzel, güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İlk, e, bu alışma antrenman programını bitirdik. E, böyle bir yaklaşık bir iki hafta oldu. Aslında her hafta video çekeceğiz dedik ama iki haftalık bir sürecimiz oldu. Çünkü aslında teknik bir problem yaşadık. O yüzden çekemedik. Neyse. Güzel de oldu.
Ama ben hep aralarda story paylaştım yani çalıştığımız şeyleri.
Evet, evet. Evet, güzel oldu o da. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Programı A, B diye ikiye böleceğiz. Bir gün lower body, bacak antrenmanı, bir gün de upper body, e, antrenmanı yapacağız.
Allah.
E, evet, yani sırasıyla aynen hangisi, yani işte bacaktan başlayacağız, üste doğru gideceğiz.
<laughs>
Bunu yaklaşık iki ya da üç hafta uygulayacağız. Ondan sonra da high intensity bir yüksek nabızlı bir çalışmaya gireceğiz. Son iki ya da üç haftamız. O senin biraz da gelişimine göre, e, bunları belirleyeceğim. E, evet. <laughs>
Bakalım gelişebilecek misin falan.
Olursa, olmazsa başka bir şey deneyeceğiz. Ee, evet, bence artık başlayalım değil mi?
Kesinlikle başlayalım.
Evet.
Hazırım.
Evet, hadi bakalım.
<laughs>